Merhaba arkadaşlar, ben Murat Hoca. Güzel günler sizler için olsun güzel insanlar. Bugün Muhteşem Üçlüler serisinin 10.sunu çekeceğiz. Bugünün muhteşem üçlüsü trigonometri, logaritma ve dizi. Birinci soru: 0 küçüktür teta küçüktür pi bölü 2 olmak üzere. Yani bu teta açısı arkadaşlar birinci bölgede bir açıymış. 1 artı tanjant teta çarpı tanjant 2 teta eşittir kotanjant 2 teta olduğuna göre sinüs 2 teta ifadesinin değeri nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada yine hiç heyecan yapmıyoruz. Bakın bildiğimiz şeyleri uygulayacağız. Şurada tanjant teta görüyorsam aklıma ne geliyor bakın. Aklımıza hemen ilk etapta sin teta bölü cos teta gelir. Başka bir şey düşünemem değil mi burada? Tanjant 2 teta. Buradan da aklıma ne gelir? Sin 2 teta bölü cos 2 teta. Kot 2 teta. Buradan aklıma ne gelir? Cos 2 teta bölü sin 2 teta. Yani gidip de şu tanjant teta çarpı tanjant 2 teta ile alakalı herhangi bir bağıntı, herhangi bir kural biliyor muyum? Bilmiyorum. Dolayısıyla burada hiç orayı düşünmeye gerek yok. Direkt tanjant teta yerine sin teta, cos teta, sin teta bölü cos teta yazarak başlıyorum bakın. Şu bir aynen yazalım. 1 artı tanjant teta yerine sin teta bölü cos teta yazdım çarpı tanjant 2 teta yerine sinüs 2 teta bölü kosinüs 2 teta yazdım. Bu da eşittir kotanjant 2 teta yani kosinüs 2 teta bölü sinüs 2 teta ise. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar bundan sonra matematiksel işlemler. Bildiğimiz 4 işlemi yapacağız. Şu biri yine aynen yazalım. 1 artı. Bakın şurada rasyonel sayılarla çarpma işlemi var. Payla payı çarpıyorum. Paya yazıyorum. Sin teta çarpı sin 2 teta. Sin teta çarpı sin 2 teta bölü. Paydayla paydayı çarpıp paydaya yazıyorum. Cos teta çarpı cos 2 teta. Bu da neye eşit olacakmış arkadaşlar? Kosinüs 2 teta bölü kosinüs 2 teta bölü sinüs 2 teta. Düzenleyelim. Şimdi şurada ne yapacağım? Payda eşitleyeceğim arkadaşlar. Payda eşitleyelim hemen. Yine şöyle ise diyelim. Kosinüs teta çarpı kosinüs 2 teta çarpı 1. Yine ne yaptı? Kosinüs teta çarpı kosinüs 2 teta artı payda eşitliyoruz şu an. Sinüs teta çarpı sinüs 2 teta bölü ortak paydamız bakın hangisi olacak? Cos teta çarpı cos 2 teta. Cos teta çarpı cos 2 teta olacak. Bu da neye eşitmiş arkadaşlar? Sağ tarafta bakın ne var? Kosinüs 2 teta bölü sinüs 2 teta var. Hocam bundan sonra ne yapacağız? Arkadaşlar hemen şurayı çaktık. Bakın gördünüz mü? Şurayı hemen anladık. Buranın ne demek olduğunu. Bu açılım arkadaşlar. Şu açılım değil mi aslında? Ya da şu ifadenin açılımı değil mi bakın? Bu pay kısmındaki açılım aslında kosinüs teta eksi 2 teta'nın açılımı değil mi arkadaşlar? Hatırlayın şöyle bir kuralımız vardı. Kosinüs a eksi b nasıl açılıyordu?
Kosinüs A çarpı kosinüs B artı, değil mi? Arada şurada kosinüste eksi varsa artı ile devam ediyorduk. Artı geliyordu. Artı sinüs A çarpı sinüs B. Evet. Pay kısmındaki boyadığım kısım yani şurası değil mi? Hangi açılım aslında? Şu ifadenin açılımı. Şu. Hemen burayı temizleyelim. Tamam. O zaman ben şimdi şu pay kısmındaki bu ifadenin yerine neyi yazdım? Cos theta eksi 2 teta'yı yazdım. Bölü bölü. Alt tarafta ne var bakın? Cos theta çarpı kosinüs 2 theta. Cos theta çarpı kosinüs 2 theta. O da eşittir. Kosinüs 2 theta bölü sinüs 2 theta. Şimdi arkadaşlar biz şunu biliyoruz değil mi bakın. Kosinüs theta eksi 2 theta nedir aslında? Onu şöyle ayrı bir yerde gösterelim. Kosinüs eksi teta'dır. Doğru mu? Kosinüs eksi teta'dır. Kosinüs eksi teta da aslında kosinüs teta değil midir? Ya da şu kosinüs eksi teta biz şöyle biliyoruz değil mi? Kosinüs 360 eksi teta'dır. Bu da yine neye eşittir? Kosinüs teta'ya eşittir arkadaşlar. Bunları bileceğiz. O zaman ben ne yapıyorum? Kosinüs teta eksi 2 teta'nın yerine kosinüs eksi teta. O da kosinüs teta yapıyordu. Kosinüs eksi teta o da kosinüs teta yapıyor. Bölü alt tarafta bakın ne var yine? Şurada payda kısmında kosinüs teta çarpı kosinüs 2 teta. Kosinüs teta çarpı kosinüs 2 teta eşittir. Sağ tarafta neye eşitmiş? Kosinüs 2 teta bölü sinüs 2 teta eşitmiş. Kos teta kos teta gitti. Burada 1 burada 1 kaldı. Şurada 1 kaldı. İçler dışlar yaparsak arkadaşlar buradan 1 çarpı sinüs 2 teta ne yaptı? Sinüs 2 teta eşittir. Kosinüs 2 teta çarpı kosinüs 2 teta o da kos kare 2 teta. Sinüs 2 teta eşittir. Kos kare 2 teta. Şu kos kare 2 teta aslında 1 eksi sin kare 2 teta demek değil midir? Evet. Ne yapacağım? Şu sağ taraftakileri sol tarafa arkadaşlar işaretlerini değiştirerek göndereceğim. O zaman ne olur? Eksi sin kare 2 teta artı sin kare 2 teta olarak geçti. Sağda zaten ne var bakın? Artı sinüs 2 teta var. Şu 1'i de sol tarafa eksi 1 olarak atıyorum. Sağda ne kaldı? 0. Şimdi benim bu ifadeyi nasıl düzenlemem lazım arkadaşlar? Bu ifadeyi çarpanlarına ayırmam lazım. Doğru mu? Hatta şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Biz sinüs 2 teta'ya ne diyelim biliyor musunuz? X diyelim. Sinüs 2 teta x olsun. O zaman şurası x kare artı şuradan x gelir eksi 1 eşittir 0. Ben bu ifadeyi çarpandan ayırabilir miyim? Hayır. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Bu ifadenin köklerini bulmak için diskriminantına bakıyorum. Diskriminant eşittir b kare eksi 4 çarpı a çarpı c. Diskriminant eşittir b'miz ne? 1 değil mi? X'in katsayısı 1. 1'in karesi 1 eksi 4 çarpı a'mız ne? X karenin katsayısı 1. C'miz ne? Eksi 1.
Buradan diskriminant ne geldi? 5 geldi. Bakın arkadaşlar 5 sıfırdan büyük. Diskriminant sıfırdan büyük olduğu için iki farklı kökü vardır. Biz bu kökleri nasıl buluyorduk? X1 ya da 2, yani birinci ve ikinci kökü şöyle buluyordum. Eksi b artı eksi kök diskriminant bölü 2a ise o zaman hemen x1'imizi yazalım. X1 eşittir eksi b. B neydi arkadaşlar? 1'di. Önüne eksi gelecek. Eksi 1 artı kök diskriminantı 5 bulduk bölü 2 çarpı 1'den 2. X2 ne olur arkadaşlar? Eksi 1 eksi kök 5 bölü 2 olur. Evet. Sinüs 2 teta bizim bulduğumuz x değerleri, biz neye x demiştik bakın şurada. Sinüs 2 teta'ya x demiştik. X'ler aslında sinüs 2 tetalar, doğru mu? Birinci sinüs 2 teta eksi 1 artı kök 5 bölü 2. İkinci sinüs 2 teta eksi 1 eksi kök 5 bölü 2. Şıklarda hangisi var arkadaşlar? D seçeneğinde bakın. Eksi 1 artı kök 5 bölü 2 var. Cevabımız D seçeneği. Evet, yanlış olmasın. Tamam. İkinci soru. X ve Y farklı sayılar olmak üzere. X ve Y farklı sayılar olmak üzere. Logaritma x tabanında 10y eşittir logaritma y tabanında 10x eşitliği veriliyor. Buna göre logaritma x artı logaritma y ifadesi kaç eşittir arkadaşlar? Gerçekten güzel bir soru. Yine tam bir AYT formatında güzel bir logaritma sorusu. Şimdi burada ne yapabiliriz arkadaşlar? Bakın burada yine bak hep yapılması gereken şeyleri yakalamak lazım. Yani çok böyle garip garip yerlere kaçmamak lazım. Burada aslında yapılması gereken çok basit değil mi? Logaritma x, logaritma x tabanında 10 çarpı y diyor ya. Ben bunu şöyle ayrı ayrı logaritma x tabanında 10 artı logaritma x tabanında y diye yazabilirim. Doğru mu? Eşittir. Sağda ne var bakın? Logaritma y tabanında 10 çarpı x. Ben bunu da logaritma y tabanında 10 artı logaritma y tabanında x diye yazabilirim. Çok güzel. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Bakın şurada logaritma x tabanında 10 var. Burada logaritma y tabanında 10 var ya. Ben bunları aynı tarafta toplayacağım. Logaritma y tabanında 10'u logaritma x tabanında 10'un yanına eksi olarak atıyorum. Logaritma x tabanında y'yi de o zaman logaritma y tabanında x'in yanına eksi olarak atıyorum. Şurada logaritma x tabanında 10 var. Logaritma x tabanında 10 var. Yanına eksi logaritma y tabanında 10 geldi. Eşittir. Sağda ne vardı? Logaritma y tabanında x vardı. Yanına ne gelecek? Şu logaritma x tabanında y eksi olarak gelecek. Logaritma x tabanında y. Hocam buradan sonra ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar bak. Normalde biz burada şu ifadeyi görüyoruz ya bak, logaritma x tabanında 10, logaritma y tabanında 10. Bu ifadeyi görüyoruz ya arkadaşlar. Normalde hemen aklımıza Onluk logaritma gelecek. Tabanı 10 olan logaritma gelecek, tamam mı? Yani bu tarz sorularda arkadaşlar aklımıza hemen 10 tabanında logaritma gelmesi lazım. Neden? Kuvvetler çoğu zaman 10 olmaz değil mi? Benim bu 10'ları tabana indirmem lazım. Soruları genellikle bu tarz sorularda arkadaşlar soruları genellikle böyle çözeriz. Logaritma x tabanında 10'u ben giderim 1 bölü 1 bölü 1 bölü logaritma 10 tabanında x diye yazarım. 10 tabanında x. Ama taban 10 olduğu zaman ne olmaz? Tabanda 10 yazılmaz. O zaman ne yapıyorum? Logaritma 10 tabanında x diyorum. Eksi logaritma y tabanında 10'u da 1 bölü logaritma 10 tabanında y yazacağım ama yine onu göstermeyeceğim. Logaritma 10 tabanında y eşittir. Şimdi bakın burayı nasıl düzenliyoruz? Buraları nasıl düzenliyoruz? Buralarda arkadaşlar şöyle düzenleyeceğiz. Bak şimdi şurada logaritma x 10 tabanında, logaritma y 10 tabanında ya. Ben gidip de şu logaritma y tabanında x'i logaritma 10 tabanına göre değiştireceğim. Taban değiştirme kuralı vardı ya. Neye göre değiştireceğim? Bunu logaritma y tabanında x'i 10 tabanına göre yeniden yazacağım. Hocam neden böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü bak buradaki logaritma x 10 tabanında, buradaki logaritma y 10 tabanında ya. Bunu da aynen 10 tabanında değiştireceğim arkadaşlar. Logaritma y tabanında x'i 10 tabanında değiştireceğim. Peki nasıl değiştiririz? Logaritma y tabanında x'i logaritma 10 tabanında x bölü 10'u yazmıyorum yine. Logaritma 10 tabanında y diye yazarız. Doğru mu? Şöyle bir kural vardı. Mesela logaritma a tabanında b'yi örneğin biz gidip de e tabanında yazacak olursak nasıl yazarız? Logaritma e tabanında b bölü logaritma e tabanında a. Bu da nedir? Logaritma e tabanında b ln b demektir. Ln b. Yani şu logaritma e tabanında b'nin yerine ln b yazdım bölü logaritma e tabanında a yerine de ne yazarım o zaman? Ln a yazarım. Ben bu logaritma a tabanında b'yi şöyle yazabilirim değil mi? Logaritma 10 tabanında b bölü logaritma 10 tabanında a. Bu da aslında neye eşittir? Tabanda onlar gösterilmez. Log b bölü log a şeklinde. Hatta istersek bunu 3 tabanında da yazabiliriz. Logaritma 3 tabanında b bölü logaritma 3 tabanında a gibi. Tamam, devam ediyorum. Arada şimdi bakın ne var? Eksi var. Şuradaki logaritma x tabanında y'yi de aynı şekilde nasıl yazacağım arkadaşlar? 10 tabanında yazacağım. Logaritma 10 tabanında y bölü logaritma 10 tabanında x. Peki buradan sonra ne yapacağız? Buradan sonra da arkadaşlar bildiğimiz matematiği uygulayacağız. Bakın şurada payda eşitleyeceğim. Burada da payda eşitleyeceğim sırasıyla. İlk önce şurada payda eşitliyorum. Şunu logaritma y ile bunu logaritma x ile genişletirsem logaritma y çarpı 1 logaritma y bölü Hatta paydamızı ortak yazalım. Logaritma y eksi logaritma x çarpı 1 logaritma x bölü ortak paydan buradan ne gelecek? Logaritma x çarpı logaritma y gelecek. Eşittir. Şimdi burada payda eşitliyorum. Uzun uzun arkadaşlar payda eşitlemeyeceğim. Kısaca şöyle yapıyorum. Log x çarpı log x log kare x eksi log y çarpı log y log kare y. Ortak paydamız ne gelecek? Log y çarpı log x log y çarpı log x gelecek. Uzatmadım ben burada. Kısaca hemen payda eşitledim. Düzenleyelim şimdi. Şuraya aynen yazıyorum. Hatta yazmadan şöyle yapalım. Şu log x çarpı log y ile bu log y çarpı log x birbirini götürdü. Solda sadece ne kaldı bakın. Logaritma y eksi logaritma x eşittir. Sağda ne kaldı arkadaşlar? Log kare x eksi log kare y. Bu da iki kare farkından log x eksi log y çarpı, şöyle yapalım. Daha düzgün yazalım. Burayı sileceğim. Solda ne kalmıştı? Log y eksi log x. Log y eksi log x kaldı. Eşittir. Sağda ne kaldı arkadaşlar? Log kare x eksi log kare y. Log kare x eksi log kare y. Bu da iki kare farkı açılımından log x log x eksi log y çarpı log x artı log y olur. Doğru mu? Şimdi bize neyi soruyordu bakın. Log x artı log y ifadesi, soruya bakıyorum. Log x artı log y ifadesini soruyor. O zaman şöyle yapacağım. Şu sağ taraftaki ifadeyi sol tarafa göndereceğim arkadaşlar. Eksi olarak göndereceğim. Log y eksi log x eksi parantez log x eksi log y çarpı log x artı log y. Sağda ne kaldı? 0 kaldı. Şimdi şöyle yapalım. Dikkat edin. Şuradaki log y eksi log x ile şuradaki log y eksi log x birbirinin aynısı değil mi? Yani şöyle aynısı. Aslında şuradaki ben log x eksi log y'yi şöyle yazabilir miyim? Kırmızıyla gösterelim onu. Yer değiştiriyorum. Log y eksi log x diye yazıyorum. Şu eksi neye dönüşüyor? Artıya dönüşüyor. Şimdi dikkat edin. Burada neyler ortak? Burada log y eksi log x'ler ortak, gördünüz mü? O zaman ne yapacağım? Ben log y eksi log x ortak parantezine aldım. Buradan ne gelir? 1 gelir. Eksi. Peki buradan ne gelecek? Log x artı log y gelecek. Log x eksi değil tabii. Şu arada ne var? Artı var. Artı log x artı log y gelecek. Tekrar ediyorum. Ben ne yaptım arkadaşlar? Şurada log y eksi log x, log y eksi log x ortak olduğu için bakın log y eksi log x parantezini aldım. Şuradan 1 geldi. Arada artı var. Artıyı koydum. Sonra şuradan ne geliyor? Log x artı log y geliyor. Bu da neye eşitmiş? 0 eşitmiş.
O zaman ya burası 0 ya burası 0. Buradan log y eksi log x 0 ise o zaman log y eşittir ne olur? Log x olur. Burası 0 ise arkadaşlar o zaman 1 artı log x artı log y eşittir 0 ya. O zaman şu 1'i diğer tarafa atarsam log x artı log y ne gelecektir? 1 gelecektir. Zaten soru bakın bizden ne istiyordu? Log x artı log y istiyor. Ben de log x artı log y'yi ne buldum? Eksi 1 buldum. Özür diliyorum. Biraz geç saatte çekiyorum bu videoyu. O yüzden kafa böyle gidip geliyor arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Ben 1'i şuradaki 1'i sıfırın yanına eksi olarak atarsam ne olur? Eksi 1 olur. O zaman cevabımız ne olacak? E seçeneği olacak. Üçüncü soru son sorumuz. Bir dizi sorusu. Bu da bence harika bir AYT sorusu arkadaşlar. Pozitif terimli bir AN gerçel sayı dizisi her n pozitif tam sayısı için AN bölü A, AN artı 1 bölü AN eşittir n artı 2 bölü n artı 3 eşitliğini sağlamaktadır. A6 artı AK bölü A22 eşittir 5. Buna göre K nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burada şöyle yaparak soruya başlayalım. Ben n yerine hani bu bir dizi arkadaşlar. Her n pozitif tam sayısı için diyor. Ben o zaman n'ye en küçük ne verebilirim? 1 verebilirim. Ben şimdi n'ye 1 verirsem şu ifade neye dönüşüyor ona bakacağım, tamam mı? Yani şurası neye dönüşüyor? 1 verirsem o zaman A2 bölü bakın şu üst taraf AN artı 1 neye dönüştü? A2'ye dönüştü. Alt taraftaki AN ne olacak? O da A1 olacak. A2 bölü A1 oldu. Şimdi bu neye eşitmiş arkadaşlar? N yerine 1 yazarsam 1 artı 2 3. 1 3 de burada 4. 3 bölü 4 olacakmış. Bakın devam edelim. N yerine 2 yazarsam bu defa o zaman şurası ne olacak? AN artı 1 ne olacak? N yerine 2 yazarsam A3. AN ne olacak? Şuradaki AN ne olacak? O da A2 olacak. O da eşittir arkadaşlar. N yerine 2 yazarsam şurası 4. Alt tarafta 5 olacak. Yani 4 bölü 5. Bakın ben bu şekilde gidersem o zaman n yerine 3 yazarsam A4 bölü A3 oluyor. Bakın şunu demek istiyorum. Rengi değiştireyim burada. A2 bölü A2. 2'nin 1 eksi 1. Doğru mu? Bak A2 bölü A1. A3 bölü A2. 3'ün 1 eksi 2. Bak A4 bölü A3. 4'ün 1 eksi 3. Bu şekilde gidecek. 3 bölü 4. Sonra 4 bölü 5. Sonra ne gelecek o zaman arkadaşlar? Eşittir 5 bölü 6 gelecek. Demek ki bu böyle devam edecek. Bakın ben en son n yerine AN'i yakalamaya çalışacağım ya. Bak burası çok önemli. Ben o zaman en son şuradaki n yerine n eksi 1 yazmak istiyorum. Tamam mı? Buradaki n yerine n eksi 1 yazacağım. Alttaki n yerine de n eksi 1 yazarım o zaman. O zaman bu ne olur? AN bölü A N eksi 1 olur. Çünkü hep o formattaydı değil mi? Bakın şunu demek istiyorum. Şöyle rengini değiştireyim, kırmızı yapayım. Üstteki indis alttaki indisten her zaman bir fazla. Üstteki indis alttaki indisten her zaman bir fazla. Gördünüz mü? Üstteki indis alttaki indisten bir fazla ve ben AN'i görmek istediğim için bu şekilde bıraktım en son. O da eşittir. O da eşittir. Ben n yerine ne yazmıştım? N eksi 1 yazmıştım. O zaman şuradaki n artı 2, n yerine n eksi 1 yazarsam ne olur? N artı 1 olur. Bölü. O zaman şuradaki n artı 3, n yerine n eksi 1 yazarsam ne olur? N artı 2 olur. Şimdi ben bunları taraf tarafa çarpacağım arkadaşlar. Taraf tarafa çarptığımda bakın ne oluyor? Taraf tarafa çarpmamın sebebi AN'i yalnız bırakabilmek. Bak taraf tarafa çarparsam A2 ile şuradaki A2 gider. Hatta daha iyi anlamanız için şöyle yapayım. Ben şimdi neyleri taraf tarafa çarpıyorum? Dikkat edin. A2 bölü A1'den başlıyorum. A2 bölü A1 çarpı A3 bölü A2, A3 bölü A2 çarpı A4 bölü A3, A4 bölü A3 çarpı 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 en son AN bölü AN eksi 1 eşittir. Sağ tarafta neleri çarpıyorum? 3 bölü 4 çarpı 4 bölü 5 çarpı 5 bölü 6 çarpı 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 en son n artı 1 bölü n artı 2'yi çarpıyorum. Bakın şimdi A2'ler birbirini götürüyor mu? A2, A2, A3, A3, A4, A4'ü. En son işte şuradaki AN eksi 1 buradaki AN eksi 1'i götürdü. Yukarıda AN bölü aşağıda ne kaldı? A1 kaldı. Eşittir. 4, 4'ü 5, 5'i 6, 6'yı n artı 1, n artı 1'i götürdü. Yukarıda 3, aşağıda bakın ne kaldı? N artı 2 kaldı arkadaşlar. Şimdi buradan bulduğumuz sonuç bu. Hatta isterseniz şöyle yapalım. Burada AN'i yalnız bırakırsam ise diyelim şu kutuyu kaldıralım. İse diyelim içler dışlar çarpımından ne yapacağım biliyor musunuz? Şu AN'i yalnız bırakacağım. O zaman AN dediğimiz şey 3A1 bölü N artı 2 olur. Hemen bunu boyayalım. AN dediğimiz şey ne olacakmış? 3A1 artı N artı 2 olacakmış arkadaşlar. Peki bize ne lazım? Onları bulalım şimdi. Bize ne lazım? <clears throat> Bize bakıyoruz. Arkadaşlar bize boyamızın rengini değiştirelim. Turuncu yapalım. Bak bize ilk önce bir A6 lazım, tamam mı? A6. O zaman ben AN'de şurada N yerine 6 yazarsam A6 ne olur? A6 ne olur? A6 eşittir 3A1 3A1 bölü 6 artı 2'den ne gelir? 8 gelir. A6'yı bulduk. Sırada ne var bakın? AK var. Şimdi AK'yi bulacağım. AK N yerine o zaman şurada N yerine K yazacağım. Rengimizi de değiştirelim. Mavi yapalım. AK eşittir 3A1 değil mi? 3A1 Bölü K artı 2. Devam edelim. Son olarak bize ne lazım bakın? A22 lazım. O zaman şurada N yerine 22 yazarsam A22 eşittir 3A1 bölü 22 artı 2'den ne geldi? 24 geldi. O zaman şimdi şu eşitliği arkadaşlar, şu eşitliği ne yapıyorum? Alt tarafta tekrar yeni baştan düzenleyerek yazıyorum. Siyahla yapalım bunu. A6. A6 yerine ne yazıyorum? 3A1 bölü 8 artı. Yanında ne var? AK var. AK neydi? 3A1 bölü K artı 2 bölü alt tarafta A22. O da neydi? 3A1 bölü 24. Eşittir ne olacakmış? 5 olacakmış. Şimdi burada ne yapacağız? Payda eşitleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle yapalım istiyorsanız ilk önce. Şurayı K artı 2 ile burayı da 8'e genişletiyorum. O zaman 3A1. 3A1 çarpı K artı 2. 3A1 çarpı K artı 2 artı, devam ediyorum. 8 çarpı 3A1. Bu da ne yapar? Şöyle bırakalım. 3A1 çarpı 8 diye bırakalım. Böyle ortak paydamız ne olacak? K artı 2 çarpı 8 olacak. 8 çarpı K artı 2. Bakın altta ne var? 3A1 bölü 24 var değil mi? Payda da şu bizim kesir çizgimiz. Payda kısmında 3A1 bölü 24 var. Ters çevirip çarp 24 bölü 3A1. Bu da neye eşitmiş? 5'e eşitmiş. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Burada ufak bir sadeleşme yapalım. Şuradaki 3A1, buradaki 3A1, buradaki 3A1 gitti. O zaman ne kaldı geriye? 8 artı K artı 2 ne geldi? K artı 10 geldi. Bölü alt tarafta ne var? 8 çarpı K artı 2 var. Hatta şöyle yapalım. Bunu yazmayalım. Sadeleşmeye devam edelim. Uzatmayalım. Şöyle yapıyorum. Şuradaki 24'ü 8'e böldüm 3. Buradaki 8K artı 2'yi 8'e böldüm. Bu 8 gitti. Doğru mu? O zaman ne olacak? Alt tarafta bakın ne kaldı? K artı 2 çarpı 3 neye eşitmiş? 5'e eşitmiş. İçler dışlar yaparsam uzatmıyorum. 3 çarpı K artı 10 3K artı 30 eşittir. K artı 2 çarpı 5 5K artı 10. O zaman 10 30'un yanına atarsam eksi olarak 20 kaldı. 3K'yi 5K'nin yanına atarsam 2K. Her tarafı 2'ye böldüm. K buradan ne geldi? 10 geldi. Cevabımız C seçeneği. Evet arkadaşlar, bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bir beğeni bırakınız. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız, zaten faydalı olduğunu düşünmüyorsanız beğeni bırakmazsınız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.